Herkese tekrardan merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Bengisu Sezer. Bugün sizlerle İstanbul Kültür Üniversitesi Gerçekleri serisinin ikinci videosunu çekiyorum. İkinci ve son videosu olacak. İlk videoyu izlemediyseniz açıklamalar kısmında ve kartlar kısmında, yani şu yukarıdan çıkacak kısımda bulabilirsiniz. İlk videoda bahsettiklerimi hatırlıyorsunuzdur. Onlara ekleme yapmak istiyorum. Fakat ilk eklemeyi şununla yapmak istiyorum. Özel üniversitelerdeki insanların tırnak içinde tiki, havalı, cool, burnu havada, kötü insanlar olduğunu düşünürler. Ama kesinlikle öyle bir durum söz konusu değil. Böyle olanlar var mı? Tabii ki de var. Her üniversitede var bunlar. Bunları ayıklayamazsınız. Ama bu özel üniversiteye özgü bir şey değil. İnsanları oldukça sıcakkanlı. Kesinlikle bu konuda bir yanılgınız olmasın. Böyledir diye, ezilirim, büzülürüm diye böyle düşünmeyin. Ciddi manada kesinlikle alakası yok. Hatta üniversitede ders işlerken çektiğim bir sürü videolar var. Ders arasında paylaştığım görüntüler var. Onları izleyebilirsiniz. Çünkü böyle bir oynatma listem var üniversiteyle ilgili videolar diye. Onları izlediğinizde zaten insanların nasıl olduğunu görebilirsiniz. Burada tamamen size yardımcı olmak için bu içerikleri sunuyorum. Şimdi diğer maddelerimle devam ediyorum. Size söylemiştim eğitim konusunda iyi olduklarını. Eğitim konusunda gerçekten iyiler. Bize çoğu öğretmenimiz, çoğu hocamız Marmara Üniversitesi'nden gelmekte ve Marmara Üniversitesi gibi bir üniversitenin hocalarından, bu kadar donanımlı hocalardan ders almak bizim için gerçekten çok çok özel. Fakat geçtiğimiz yıllarda biz şöyle bir problem yaşadık. Hangi ders olduğunu ve kim olduğunu tabii ki de burada asla ifşalamayacağım. Sadece başımıza gelen bölüm öğrencileri olarak bir olayı anlatmak istiyorum. Bizim bir dersimiz vardı ve bu dersimizin hocası dersi bırakmak durumunda kaldı ve dersi bıraktıktan sonra yerine tabii ki de yeni bir hoca gelmek durumunda kaldı. Fakat gelen hocanın ne yapacağıyla ilgili hiçbir bilgisi ve fikri yoktu. Dersi tamamen biz yönettik. Şöyle yapalım, böyle yapalım. Bu bölümden zaten mezun değildi. Dersin içeriğiyle ilgili bir bölümden mezundu. Şöyle örnek vereyim, birazcık saçma olacak ama tamamen sallıyorum bu arada. Diyelim ki matematikte üslü sayılar diye bir dersiniz var. Siz matematik öğrencisisiniz. Gelen hoca matematik mezunu değil de üslü sayılar mezunu gibi düşünün. Yani matematikte üslü sayılar değil ama üslü sayılarla ilgili daha çok bilgisi var gibi düşünün. Biliyorum birazcık saçma anlattım ama spoiler ve info olmaması için bunu bu şekilde anlatmam gerekiyordu. Lütfen bana sinirlenmeyin ya da kızmayın. Böyle bir hoca geldi ve bu neden oldu, neden böyle bir şey oldu, hoca mı bulamadılar bilmiyorum ama biz bunu gidip bölümümüze de söylemiştik. Fakat biz o dönemde tabii ki de o hocayla mezun olduk. Bir daha hoca değiştirilme gibi bir söz konusu olmadı. Fakat bunun dışında tüm hocalarımdan isimlerini tek tek saymak istemiyorum. Oldukça, oldukça iyi bilgiler ve eğitimler aldım. Özellikle bölümümüz, bölüm başkanımız, dekanımız, hocalarımız hepsi çok değerli ve hepsi gerçekten bilgililer. Her konuda bilgililer ve her konuda bize yardımcı oldular. Gerçekten onlardan hani ayrılıyor olmak beni çok üzüyor. Hatta hala 2 yıllık bölümümden mezun olduğum hocalarımla bile görüşmekteyim. Beraber işler yapıyoruz, bir şeyler yapıyoruz.
Fakat dediğim gibi böyle istisnalar maalesef oluyor. Ama bu kaideyi bozuyor mu? Tabii ki de bozmuyor. Ben sadece anlatmak istedim. Onun dışında sosyallik açısından okulumuz çok iyi. Kulüpler olsun, tanışma partileri olsun, organizasyonlar olsun, o konularda gerçekten iyiler. Zaten özellikle son yıllarda konserler düzenliyorlardı, bir şeyler yapıyorlardı. Çok iyi oluyordu. Kaynaşma açısından, böyle sosyal aktiviteler açısından çok iyi bir şekilde ilerliyor okulumuz. O açıdan hiçbir sıkıntınız olmasın. Yılbaşı partisi olsun, bahar partisi olsun, Erasmus'lular geldi, Erasmus partisi olsun, işte yurt dışında bir şey oldu, onun partisi olsun, yurt içinde bir şey oldu, onun partisi olsun. Mutlaka bir şekilde eğlence, kulüpler, yemekler, bir şeyler oluyordu. Bundan dolayı çok eğlenceli bu açıdan. Yani hiçbir zaman sürekli ders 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 değiller. Hocalar da bu konuda çok anlayışlılar. Bir de şöyle bir düşünce oluyor özel üniversitede okuyan öğrenciler için. Para veriyorsunuz, geçiriyorlar sizi. Öyle bir şey kesinlikle yok. Okul öncesi öğretmenliği elle alıp geçebildiğiniz bir ders değil ya da parasını veriyorum geçerim gibi bir şey değil. Kesinlikle devam zorunluluğunuz olması gerekiyor ve derslere katılımınızın olması gerekiyor. Hiçbir hoca, ki dediğim gibi çoğu hoca, biz bunu arkadaşlarla oturup cidden saydık. Çoğu hocamız, %80 hocamız dışarıdan geliyor. Aydın Üniversitesi ve Marmara Üniversitesi'nden gelen hocalarımız var. Ben mesela zamanında maalesef ki ön yargılı ve o zaman düşüncesiz, ufku açık bir insan olmadığım dönemlerde Aydın Üniversitesi'ni küçümserdim. Ta ki Aydın Üniversitesi'nden bir eğitim görevlisi gelip hayatımı değiştirene kadar. Bundan dolayı eğitiminin kesinlikle arkasındayım. Yemekhanesi benim için koca bir çarpı. Servis ulaşım, basın ekspres için kesinlikle büyük bir çarpı. Eğer okul öncesi öğretmenliği düşünüyorsanız, acaba kültürü yazsam mı diyorsanız, hani böyle çok net bir gitme isteğiniz yoksa, eğer okul öncesini kültürde okumak istiyorsanız ya da iktisadi ve idari bilimlere kesinlikle yazmayın derim. Onun dışında servis konusuna geri dönmek istiyorum ve şunu anlatmak istiyorum. Eğer hususi aracınız varsa otopark kullanabiliyorsunuz. Bu ana kampüs için de geçerli. Bu aslında sadece ana kampüsü ve Basın Ekspres kampüsü için geçerli. Çünkü Şirinevler'de ve İncirli'de otopark yok diye biliyorum. Özellikle İncirli'de olmadığından garanti eminim. Çünkü oradan ön lisans mezunu olduğum için biliyorum. Onun dışında Basın Ekspres'te maalesef okulun altındaki, Bodrum'daki otoparkı kullanamıyorsunuz. Sebebini bilmiyorum. Öğrenciler, hatta çoğu arkadaşım üniversitenin birkaç yan binasındaki başka bir otoparka arabalarını park ediyorlar. Bizim okulumuz sanırım arabaları koyabilmek için orayı uygun görmüş ve orayla anlaşmış. Bilmiyorum artık orası neresiyse, düz normal bir yer yani. Hani böyle ücret ödediğiniz, çıkarken, giriş çıkış yaparken ücret ödediğiniz bir yer değil. Ama dediğim gibi okulun altında bomboş duran, sadece eğitim görevlilerinin ve personelin arabalarını koyduğu otoparka arabalarınızı koyamıyorsunuz. Ben bu videoyu arkadaşlarıma çekeceğimi söylediğimde bana şunu söylemişlerdi. Bazı zaman nadiren, bu konunun çok çok net altını çizmek istiyorum. Çünkü kimseyi zan altında bırakmak istemiyorum. Çünkü insanlık hali herkesin başına her şey gelebilir. Bazen okula gittiğimizde hocalar dersi iptal edebiliyorlar. Mesela atıyorum 3'te ders var, biz 3'te okuldayız ve hoca diyor ki ders iptal ya.
Böyle tırnak içinde acil işi çıkan ya da bir şekilde dersi yapmaması gereken hocalar tabii ki de oluyordu. Ama kim bilerek öğrencilere okula çağırıp daha sonra ders yapmıyoruz der? Hiç kimse bunu yapmaz diye düşünüyorum. En azından bir akademisyenin bunu yapmayacağını biliyorum. Böyle durumlar birkaç kez oluyor ama bu da dediğim gibi büyük ihtimalle her üniversitede oluyordur. Sadece arkadaşlarım bunu da ekler misin Bengisu dediği için bunu da eklemek istedim. Onun dışında yine sadece bazı hocalar diyerek tırnak içine alarak şunu da eklemek istiyorum. Bunu da yine bir arkadaşım bana söyledi. Hocalar maillerimize geri dönmüyor. Bu özellikle başka fakülteden olan arkadaşlarımın söylediği söylemler. Bizim fakültede de tabii ki de maillere dönmeyen hocalar oluyor. Fakat çok hızlı dönen, sizinle çok hızlı iletişime geçen, numarasını veren vermeyen hocalar da oluyordu tabii ki de. Siz kendinizi yırtana kadar, hele ki bu pandemi sürecinde mail attıklarında maile dönmemek çok büyük bir saygısızlık olarak düşünüyorum. Sonuçta karşınızdaki tabii ki de donanımlı bir hoca da olsa karşısında bir öğrenci olduğunu ve onun bir varisi olduğunu unutmaması gerektiğini ve maillere geri dönüş yapmaları gerektiğini düşünüyorum. Özellikle de pandemi dönemi süresince. Bundan dolayı böyle bir problem de arkadaşlarımdan geldi. O yüzden bunu da size iletmek, belirtmek isterim. Onun dışında şöyle bir şey olmuştu. Ben yaklaşık 4 yıldır YouTube'da içerik üreticisiyim. İçerik üreticiliği yaparken de aynı zamanda kendi hayatımı da burada paylaştım. Ve özellikle üniversiteye girdiğim, yani Kültür Üniversitesi'ne girdiğim andan mezun olduğum ana kadar tüm içeriklerimi paylaştım sizinle. Okulla ilgili, derslerimle ilgili, her şeyle ilgili paylaştım. Hatta hocalarımla video bile çektim. Seminerlere gittim, videolar çektim okulla ilgili. Ve bu videolar tabii ki de izlendi. Öğrenci adaylarına, üniversite adaylarına ulaştı ve çoğu üniversite adayı bana Bengisu sence tercih etmeli miyim, etmemeli miyim diye yazdığında gerçekten tercih listesine yazabilecek olan insanlarla konuştuğumda yaklaşık 30 kişiyi Kültür Üniversitesi'ne bizzat kendim önererek kayıt ettirdim. Ve bunların hepsi belgeli, kayıtlı bir şekilde bende mevcut. Eğer üniversite yöneticileri bunu görmek isterse gösterebilirim. Benim için hiçbir problem yok. Şu anda şeffaflıkla mezun olduktan sonra bu videoyu çekiyorum. Çünkü üniversite hakkında 4 yıllık tüm tecrübelerimin oluşmuş ve kafamda oturmuş olmasını bekledim. Aslında ben tüm üniversitelerin mezun olan öğrencileri ve hali hazırda okuyan öğrencilerinin bu şekilde YouTube kanalı açıp ya da sosyal mecralarında bu tarz videolar yayınlamaları gerektiğini düşünüyorum. Aklınıza takılan hiçbir soru olmasın. Dediğim gibi eğer daha fazla detaylı bilgi almak istiyorsanız da okulla ilgili okulun aday sitesini de aşağıya bırakıyorum. Detaylıca ve dikkatlice inceleyebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum ve şimdilik hoşça kalın.